Bir zamanlar çok uzaklarda mavi denizlerin ortasında balıkların huzur içinde yüzdüğü bir ada varmış. Bu ada denizin en derin, en gizemli köşesinde saklanırmış ve sadece cesur balıkların keşfetmeye cesaret edebileceği bir yermiş. Ada halkı denizin dibinde yaşayan ama denizdeki balıklardan farklı bir yaratıkla ilgili efsaneler duymuş. Bu yaratık uçan balık olarak anılırmış. Herkes bu balığın sadece denizin üstünde değil, gökyüzünde de süzüldüğünü söylermiş. Kocaman, pırıl pırıl kanatları varmış ve gökyüzüyle birleşen denizde bir yerlerde yaşarmış. Bir gün Mavi adında genç bir balık gökyüzünde uçarak denizin yüzeyine doğru yaklaşan bu efsanevi balığı görmüş. Mavi'nin kalbi heyecanla çırpmış. Mavi hemen diğer balıklara uçan balığı görmeliyim diye bağırmış. Ama kimse ona inanmamış. Mavi bir sabah erkenden denizin derinliklerinden yüzerek yola çıkmış. Yolda denizin en güzel yerlerini geçmiş. Renkli mercanlar, altın kumlar ve balıklarla dolu ormanlar. Ama Mavi'nin aklında tek bir şey varmış: uçan balık. Bir süre sonra Mavi denizin en derin yerine gelmiş ve orada gerçekten de uçan balığı görmüş. Uçan balık suyun üstünde kanatlarını çırparken neredeyse gökyüzüne dokunacak kadar yükselmiş. Uçan balık Mavi'yi görünce gülümsemiş ve ona doğru yüzmeye başlamış. "Merhaba küçük balık, benim adım Ayro. Senin gibi cesur bir balık nadiren gelir. Hadi gel birlikte uçalım" demiş. Mavi heyecanla başını sallamış. Ayro, Mavi kanatlarını alarak gökyüzüne doğru yükselmiş. Mavi ilk kez suyun dışına çıkmanın büyüsünü yaşarken gökyüzü o kadar güzelmiş ki bulutlar arasında süzülen Mavi hayatında hiç görmediği manzaraları izleyerek yeni bir dünyayı keşfetmiş. Ayro, Mavi'ye gökyüzünde özgür olmanın ne kadar özel bir şey olduğunu anlatmış. Denizin derinliklerinde hayat var ama gökyüzü de başka bir dünyadır demiş. Bazen yerin altı ve üstü birleştiğinde gerçek özgürlük ortaya çıkar. Mavi yeni bir arkadaş kazanmanın ve keşfetmenin güzelliğini hissederek Ayro ile birlikte mavi denizin üstünde uçmuş, yelken açmış. O günden sonra Mavi ve Ayro denizin en uzak köylerinde diğer balıklara uçan balığı ve gökyüzünün ne kadar büyülü olduğunu anlatmışlar. Ve denizin derinliklerinde herkesin masallarda ve rüyalarda görebileceği bir arkadaşlık olmuş.